Arkadaşlar herkese selam. Lunc cephesini analiz edeceğiz. Terra Lunc cephesinde neler oluyor? Özellikle de Do Kwon haberleri gündemde. Versiyon yükseltmesi gündemde. Bir diğer gündemde olan konuysa Trump'ın Çin'le olacak olan bu bağlantısı, sürtüşmesi ne zaman bitecek? Kripto paralar ne zaman derin bir nefes alır? Bunların tarihleriyle birlikte sizlere aktaracağız. Önemli kritik açıklamalar var, haberler var. Bunları ele alacağız. Videoya geçmeden önce mutlaka abone olun arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. dexrp ön satış projesi Binance borsasında canlı yayın gerçekleştirecek arkadaşlar ve Binance borsasında listelemek için çok önemli bir aslında bir etkinliktir. AMA etkinliği düzenliyor. Binance'te dexrp canlı AMA etkinliği düzenlenecek soru cevap şeklinde. Ön satış halen devam eden bir proje ve globalde oldukça ses getirmiş bir proje. Binance borsasında da listelenmek için oldukça sıkı çalışıyorlar ki listelenecek gibi de duruyorlar Binance'e. Ön satışa katılmak isteyenler 24 centten ön satışa satın alabiliyorlar. Bakın 24 centten aldığınız bir şeyi arkadaşlar, 0.24'ten aldığınız bir şeyi yarın bir gün Binance listelemesi de gelirse 3 ila 5 dolar arasında bir rakama satabileceğiz. Ben ön satışta giriş yaptım. Yüklü miktarda satın aldım. Alırsınız almazsınız tabii ki de sizlerin takdirine kalmıştır. Linkler açıklamalar ve yorumlarda linklerle satın alabilirsiniz. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle gündemle ilgili detayları bir ele alalım. 2025 yıl sonuna kadar fiyat bandı çok merak ediliyor. Şimdi ben bu fiyat bandını sizlere sordum Twitter'dan. Cevaplar geldi. Kimisi saçmalık dedi, kimisi de dedi ki daha yukarı seviyelerde gelecektir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu videonun yorumlarına da yazın. Lunc için pozitif rüzgarlar esiyor. Do Kwon'un serbest kalmasına az kaldı. 2025 yılının yıl sonuna kadar 0.302 dolar ve 3.08 dolar aralığı hedefleniyor dedik. Şimdi bu fiyatları grafikler üzerinde bir ele alalım sizlerle birlikte. Evet, tahminler hep var. Bunun farkındayım. Günlük grafiği açacağım. Tahminler hep var arkadaşlar ama tahminler hiç olmadığı kadar gerçekçi şu süreçte. Çünkü Do Kwon'un serbestliği gerçekten işin rengini çok çok fazla değiştirecektir. Şimdi biz ne dedik? 3.08 dedik ve 3.02 dedik. Şimdi minimalde 3.02 bandı bizlere neyi sunuyor hocam? %341'i sunuyor. Daha önce %341 yaptı mı? Yaptı. Hatta %382'lere kadar yükseldi bu coin. Yine yaptı mı? Yaptı. Yaklaşık %188 yaptı. Ve yine arkadaşlar %124 ile 3 kere sert iğneleme gösterdi. Yine Do Kwon serbestiyle birlikte aynı yükselişi bekleriz. %341 ila ve güncel ATH seviyesi ne kadar hocam Lunc'ta? 3.064. Biz ne dedik? 3.080'ler hedefleniyor. Bakın bu hedefler şu anda arkadaşlar globalde verilen hedeflerdir. Şöyle alalım şunu bir temizleyelim. Şimdi burada yaklaşık ne yapıyor? 3.08'lere kadar maksimumda %1630'luk bir artış veriyor. Tabi bunu tek seferde iğneleme şeklinde yapmak zorunda değil.
Birçoğumuzun aslında unuttuğu, es geçtiği konu bu. Yani öncelikle şöyle bir grafik verebilir bizlere. Ben şu günlükte çizmek istiyorum sizlere bu grafiği, verebileceği grafiği. Şimdi geldi, düştü, geldi. Ufak düşüşler, yatay kanallar illaki olacak. Daha sonra yükseliş 3.017 şeklinde yıl sonuna kadar 3.020'ler ben kesin gözüyle baktığım seviyeler gibi görünüyor. Do Kwon'un özellikle serbestliği gerçekleşirse iğneleme şeklinde daha yukarı seviyelere de çıkabilir LUNC Coin. Bizim her zaman hedefimiz yüksek. Özellikle son bu haberler bizleri çok heyecanlandırdı. Trump'ın Binance CEO'su CZ'yi affetmesi, BitMEX'in CEO'sunu affetmesi ve yine bu aflar doğrultusunda dedik ki acaba Do Kwon'u da affeder mi? Çünkü Terra cephesinin kurucu CEO'su. Ve şu anda ABD'de yargılanıyor. En sonda hatta çok garip bir şekilde suçlamaları kabul etmişti. Son yargılamada dedik ki suçlamaları kabul ediyorsa bilin ki bir sonraki yargılamada af isteyecek. Gelinen seviyede de söylediklerimiz bir bir çıkıyor. 11 Aralık'ta duruşma tarihi, hemen yazalım. 11 Aralık. 11 Aralık tarihi önemli arkadaşlar. Çünkü Do Kwon bu tarihte serbest kalır ve bu tarihten sonra gelecek açıklamalar Do Kwon yönünden çok çok önemli LUNC için. Bizleri mutlaka takip edin. Biz bu açıklamaları an ve an sizlere aktarıyoruz. Şimdi gelelim diğer konumuza. Kriptonun genelinde neler oluyor? Ethereum cephesinin 4250'yi bir an önce kuvvetle muhtemel kırması lazım. 4200 4250 kırıldığı takdirde 4500'leri görürüz ki bu da yaklaşık Ethereum'da %13'e tekabül ediyor. Böyle bir hareketle bizler kısa vadede altcoin'lerde %20 %30 hareketler bekleriz. Yani sadece LUNC bazında düşünmeyin. Birçok altcoin'de %20 %30 hareket bekleriz. Şu anda Ethereum %13 hareket verebilirse. Bu hareketi nasıl verecek? 29 Ekim'de FED faiz toplantısı ve FED faiz indirimi. Yine 31 Ekim'de Başkan Trump'ın Çin'le olan görüşmeleri hareketlendirecek gibi duruyor piyasayı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Piyasa şu anda çok volatil bir yapıda. İnişli çıkışlı, çok garanti olmayan bir yapıda aslında ama bu yapıyı en kısa zamanda kıracaktır. Ve Kasım Aralık ayı bence kriptoda çok ciddi bir kripto ayı olacak. Kripto dönemi olacak arkadaşlar. Yeni sezona biz, yani yeni yıl aslında daha doğrusu daha pozitif başlayacağız. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Ayrıca bu dexrp ön satışı uygun alıp pahalıya satma stratejimiz var. Proje kaliteli zaten. Biz de sık sık tanıtımlarını yapıyoruz projenin. Sadece biz değil, globalde çok fazla tanıtımı yapılıyor projenin. Hong Kong'da billboardlara kadar çıktığını belirttik. Resmi Twitter hesaplarında paylaştılar. Binance'te bir etkinlik yine düzenleniyor. Videonun başında söylediğimiz Binance'te canlı yayın düzenleniyor ve Binance'te listelemeyi hedefliyor ki muhtemeldir de listelenecek. Aynı keza Coinbase'de listelenecek kesin olarak, MEXC Global, LBank buralarda listelenecek. Şu şekilde Hong Kong'da billboardlara kadar çıktı. Bakın bu bir yapay zeka değil arkadaşlar. Resmi olarak zaten bunu paylaşıyorlar. Hong Kong'da billboardlara şu şekilde çıktı. Öte yandan proje zaten kendi içerisinde DXRP olarak borsa kuruyor ve bu token'ı DXP token. Aynı zamanda XRP ağında yapıyor bunları ve XRP'den destek alıyor. Yerel bir resmi proje. İncelemek isteyenler 0.24'te. Bakın çok uygun bir fiyat var aslında bakıldığında 0.24'ten satın alıp yarın gün yükseldiğinde daha iyi fiyatlara satabiliyor. Sizler de linklerle doğrudan satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.